Aracın ülkede üretilmesi önem taşıyor. Sektörel bağlamda baktığımız zaman 5 girişimci firma tarafından yapıldığı ve devlet tarafından desteklendiği ortadayken asla politik bir <laughs> malzeme olmaması gerektiğini buradan ifade etmek isterim.
Arkadaşlara sordum, hiç İtalyan yok aralarında.
Bu stratejik ürünlerin imalatlarının yerel olarak yapılması, Türk malı olması bizler için çok gurur verici.
Yani bu gibi projeleri desteklememek mümkün değil. Şimdi böyle güzel bir tesis Türk ülkemize kazandırılmış. Biz bunun hiçbir zaman karşısında olmayız. Her zaman destekleriz. Teknoloji yerinde görmemiştim. Bugün gördüm. Bugün o robotların çalışmasını, o sistemi, işte bir yerden sıfır bir tenekenin girip bir taraftan araba olarak çıkması, tabii bunlar çok önemli. Üst düzeyde teknoloji kullanılmış burada.